Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Finale hazırlık soru çözümüyle devam ediyorum. İTÜ'nün 2024 yılında çıkmış sorularından çözüyoruz. 5. sorumuz şöyle. Aşağıda verilen tepkimeye göre 10 gram NH3 gazı ile 20 gram oksijen gazından oluşan bir karışımdan ne kadar ısı açığa çıkar? Tepkimemiz buradaki gibi denkleştirilmiş denklem. 4 mol NH3 ile 5 mol oksijen gazı tepkimeye girmekte stokiyometrik olarak ve bu tepkimeden 906 kilojül ısı enerjisi açığa çıkmış. Eğer 10 gram NH3 ile 20 gram oksijen tepkimeye girerse ne kadar ısı enerjisi açığa çıkar, bize bunu soruyor. Şimdi bu stokiyometrik katsayılar molü ifade ettiğine göre bana da burada NH3 ve oksijenin gramı verilmiş. O zaman önce bunların mol sayılarına geçeceğim. N eşittir M bölü MA'dan. NH3'ün kütlesi 10 gram, mol kütlesi azot 14,01, oksijen 16 gram bölü mol, hidrojen de 1,008 gram bölü mol. NH3'ün mol kütlesini bu atom kütlelerinden 17,034 gram bölü mol olarak buluruz. Ve böylece 0,587 mol amonyak gazı olduğunu buluruz. Gelelim oksijenin mol sayısına. N eşittir M bölü MA. Oksijenin kütlesi 20 gram, mol kütlesi de 16 gram bölü mol. Oksijeni de 0,625 mol olarak buluruz. Şimdi tepkimeye giriyorlar. Peki hangisi sınırlayıcı bileşen? Sınırlayıcı bileşeni bulmak için stokiyometrik katsayılarına bölüyoruz. NH3'ün katsayısı 4, bunu 4'e böldüm. Oksijenin katsayısı 5, bunu da 5'e böldüm. Buradan 0,14 675 gelir. Buradan da 0,125 gelir. Hangisi küçükse o benim sınırlayıcı bileşenimdir. Bu sayı daha küçük olduğu için oksijen benim sınırlayıcı bileşenim. O zaman şöyle diyeceğim. Oluşacak ısı enerjisini oksijene göre bulacağım. Yani bu tepkimede 5 mol oksijen tepkimeye girdiğinde 906 kilojül ısı enerjisi açığa çıkmış. Bu eksi enerjinin açığa çıktığını gösteriyor bize. Bu durumda bu kadar mol, yani 0,625 mol oksijen tepkimeye girdiğinde ne kadar ısı enerjisi açığa çıkar diyerek 10 gram NH3 ile 20 gram oksijen tepkimeye girdiğinde oluşan tepkimeden açığa çıkan ısı enerjisini bulmuş oluruz. Buradan cevabımız 113,25 kilojuldür. Yani şıklara baktığımızda cevap E şıkkıdır.
Şimdi 6. soruya bakalım. Aşağıda verilen bileşikleri artan kaynama noktalarına göre sıralayınız demiş. Bileşiklerimiz pentan formülü, metil butan formülü ve neopentan, bunun da formülünü vermiş. Şimdi formülleri biraz daha açalım, açık olmayanları. Hepsine baktığımızda hepsinde 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. Bunda da 5 karbon, bunda da 5 karbon var. Yani mol kütleleri aynı diyebiliriz. Hidrojenler de buraya bakalım. 3, 6, 8, 10, 12. Burada 3, 6, 9, 10, 11, 12. Hidrojen sayıları da eşit. 3 kere 3 9, 3 daha 12. Yani mol kütleleri aynı. Şimdi öncelikle kaynama noktalarını karşılaştırmak için bu bileşiklerin her birinin apolar olduğunu görüyoruz. Yani karbon ve hidrojenden oluşmuşlar. Polarlık oluşturacak farklı bir atom yok. Hepsi apolar. Apolar bileşiklerde kaynama noktalarını karşılaştırırken moleküller arası kuvvetlere bakacağız. Moleküller arası kuvvet hangisinde daha büyükse onun kaynama noktası en büyüktür. Bu moleküller arası kuvvetleri de etkileyen şeyler neydi? Mol kütlelerine bakıyoruz. Hepsinin karbon ve hidrojen sayıları aynı olduğu için mol kütleleri aynı. Buradan karşılaştırma yapamayız. Sonra moleküllerin yapısına bakıyorum ben. Bu zincir yapıda, düz zincir yapısında metil butana baktığımda CH3, CH, buna bağlı bir CH3 var. Sonra CH2 var. Sonra CH3 var. Yani bir dallanma var burada metil butanda. Neopentanın yapısına da bakalım. CH3, karbon ve bu karbona bağlı 3 tane CH3 var. 1, 2 ve 3. Neopentan yapısı da bu. Bu da simetrik ve dallanmış bir kompakt bir yapı. Bu durumda moleküller arası kuvvetler bunda en azdır. Çünkü dallanmış olduğundan ve simetrik olduğundan diğer molekülle etkileşimi daha az olacaktır. Burada bir tane dallanma var. Bu da moleküller arası etkileşimleri azaltacaktır. Düz zincirde ise moleküller arası etkileşimler çok daha fazladır. Çünkü iki zincirin etkileşimini engelleyen bir dallanma yok. Bu durumda moleküller arası etkileşim en az neopentanda olduğu için kaynama noktası en düşük neopentanın, sonra metilbutanın, sonra da pentanındır. Yani cevabımız B şıkkıdır.
Evet, gelelim 7. sorumuza. Formülü bilinmeyen ve uçucu olmayan bir bileşik %65,44 karbon, %29,07 oksijen, %5,49 hidrojenden oluşmaktadır. Bu bileşiğin 5,34 gramı 60 gram suda çözüldüğünde çözeltinin donma noktası eksi 0,600 santigrat derece ölçülmüştür. Bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir? Donma noktası alçalması sabiti verilmiş ve atom kütleleri bize verilmiş. Şimdi benim bu bileşiğin molekül formülünü bulmam için burada verilen yüzdelerden öncelikle kaba formülünü bulabilirim. Molekül formülü için bana mol kütlesi gerekiyor bu bileşiğin. Mol kütlesini de donma noktası alçalmasından hesaplayacağım. Önce mol kütlesini hesaplayalım. Delta TD eşittir eksi KD çarpı M. M burada molalite. Bu formülü biliyoruz. Şimdi suyun donma noktası 0 derecedir. Nereye düşmüş? Eksi 0,600'e. Yani delta TD eşittir T son eksi T ilk dersem donma noktası son düştüğü sıcaklık 0,600 eksi 0,600 santigrat derece eksi suyun donma noktası 0 santigrat derece. Yani delta TD'yi eksi 0,600 olarak buluruz. Bu ikisini Kelvin'e çevirdiğimde, yani Kelvin'e çevirmek için buna artı 273 ekleyeceğim. Buna da artı 273. Aradaki farkı aldığımda bunlar da birbirini götürecek. Yani bu çıkan sonucun birimine Kelvin diyebilirim. Şimdi delta TD eksi 0,600 Kelvin. Neden Kelvin yaptım? Çünkü KD 1,86 Kelvin kilogram bölü mol. Bu sebeple bunu da Kelvin'e çevirdim. Geldik KD'ye. Bu da eksi, zaten formülde var. 1,86 Kelvin kilogram bölü mol çarpı molalite. Şimdi Kelvinler birbirini götürdü. Buradan molaliteyi bulmuş oluruz. 0,3226 olarak buluruz molaliteyi. Molalite ne demekti? Molalite eşittir çözünenin mol sayısı bölü kilogram çözücü demekti. 0,3226 eşittir. Mol sayısını bulacağım çözünenin. Çözücümüz de 60 gram su, kilograma çevirirsem 1000'e bölersem 1, 2, 3 yani 0,060 kilogram. Böylece çözünenin, yani formülünü bilmediğimiz uçucu olmayan bu bileşiğin mol sayısını bulmuş oluruz. Bu da 0,01935 moldür. Şimdi N eşittir M bölü MA'yı kullanarak da ben artık bileşiğimin mol kütlesine geçebilirim. Mol sayısı 0,01935 dedik. Kütlesi 5,34 gram, bileşiğimizin mol kütlesini bulmaya çalışıyorum.
Buradan mol kütlesini 275,97 gram bölü mol olarak bulurum. Şimdi MA'yı da biliyorum. O zaman bu verilen yüzdelerden kaba formülünü belirleyelim. Şimdi yüzdeleri kütle olarak kullanıyorduk. Yani bu kadar karbon, bu kadar oksijen, bu kadar da gram hidrojen var. Bunların gramlarından mollerine geçelim. Şimdi karbonun mol sayısı eşittir kütlesi bölü mol kütlesi. Yüzdesini kütle olarak aldık. 65,44 gram. Mol kütlesi karbonun 12,01 gram bölü mol. Böylece karbonu 5,45 mol olarak buluruz. Gelelim oksijene. Oksijenin mol sayısı, oksijenin kütlesi 29,07 yüzdesiydi. Bunu kütle olarak aldık. Mol kütlesi de 16 gram bölü mol. Oksijeni de 1,82 mol olarak buluruz. Hidrojene gelelim. Hidrojenin mol sayısı eşittir. Hidrojenin yüzdesi 5,49'du. Yani kütleyi 5,49 aldım. Mol kütlesi de 1,008 gram bölü mol. Bunu da 5,45 olarak bulurum. Neydi bunlar? Karbon, oksijen ve hidrojendi. Şimdi formüle geçmek için ne yapıyorduk? Bu bulduğumuz sayıları en küçüğüne bölüyorduk. Yani her birini 1,82'ye bölüyoruz. Buradan 2,99, yani buna 3 diyebiliriz. 3 çıktı. Buradan 1 geliyor. 5,45 bölü 1,82 bunun aynısı, yani bu da 3. Şimdi kaba formülüm benim karbon 3, oksijen 1, hidrojen 3 oldu. Şimdi bu kaba formülden mol kütlesini hesaplayalım. 3 çarpı 12 0,1 karbon, bir tane oksijen 16, hidrojen de 3 çarpı 1,008. Kaba formülden kütleyi 55,054 olarak buluruz. Bileşiğin gerçek mol kütlesi 275,97 idi. Bu gerçek mol kütlesini kaba formüldeki mol kütlesine bölersem buradan 5,012 gelir. Yani bunu 5 olarak kabul edebilirim. Demek ki benim gerçek formülüm kaba formülümün 5 katı. 5 ile çarpıyorum. C15, H15 ve oksijen 5 olarak molekülün formülünü bulurum. Şıklara bakalım. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.